Yarın mapustan çıkıyor. Hazır mı?
Hazır.
Ömer'e ver.
Sabah erkenden gidiyoruz amcaoğlu.
Tamam. Boşuna bekliyoruz.
Hele dur, ben gidip soracağım. Geceden tahliyesini istemiş. Salıvermişler Seyit'i.
Gitti gider. Arada bul şimdi.
Oo! Seyyidim, hoş geldin. Safa geldin. Ne zaman geldin?
Bir ay kadar oluyor.
Kara günler bitti demek.
Bitti.
İşte tamam. Saatler olsun.
Teşekkür ederim.
Güle güle. Güle güle, güle güle.
Üstü kalsın.
Tamam, tamam. Emanetin yanımda. Başkaca isteğin olursa başım gözüm üstünde Seyyid.
Bizim oralardan kim gelse sana uğrar. Mavilerin Ömer de gelirse haberim olacak.
Elbette.
Ömer'in sesini duyup kokusunu aldın mı, bir zahmet koşacaksın.
Hay hay.
Yanlış anlama, kendimi değil, Ömer'i düşündüğümden. Adresimi senden başkası bilmeyecek.
Hı hı.
Aradın mı marangozlar sitesinden sor, beni bulursun.
Hı hı. Bana uğramış değilsin.
Değilim.
Adres madres vermedin.
Vermedim.
Hı hı.
85 bitti, şu meretle işimiz kalmadı. Osman al şunu yavrum. Neredesin be aslanım?
Buyur ustacığım.
Gözünü dört aç ona göre. Al şunu doğru çöpe. Neredeydin?
Yemekte.
Bu akşam saza gidiyorum, gelir misin?
Gelmem.
Korkma, paralar benden. Saz, şarkı, ah karılar! Lokum gibi göbek, göğüsler el altında he!
Sana yaraşır.
Genç adamsın, geldin geleli siftahın yok. Ulan hayvan olsa dişisini canı çeker be!
Seni arayan soran olmaz. Mektubun gelmez.
Gelmez.
Sende bir durum var ya, öğreneceğiz.
Buyur abi.
Şeytanınız bol olsun.
Eyvallah Rıfat.
Birazdan senin de ifadeni alacağım.
Ama pişpirik, partisi 500. Ayrıca her pişpirik 25 kağıt, var mısın?
Varım ulan. Ne zaman yolsuz kalsam imdadıma yetişirsin keklik.
Eşeşe de oynarız. Seyit'i alırım.
Oynadığı hiç görülmüş mü? <laughs>
Bugün oynayacak. Gel bir parti çevirelim. Kaybedersek ben vereceğim.
Kumarı sevmem.
Geç karşıma. Oo.
Ben de erkenden evin yolunu tutayım.
Kuru sıkı gürledin, şimdi sonunu getiremedin keklik.
Peşimden biri geldi mi, babam olsa parçalarım, bunu bilmiş ol.